Hazırım, başlıyorum. Bugün bir Ocak iki bin yirmi iki. Yeni yılın ilk günü. Öncelikle hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Bu geçtiğimiz bir seneye böyle hep beraber bir bakalım.
And I watched you get better, watched you try, try to find a new way so you can be free. And I watched you cry louder and louder. When will you be free? And I will stay, and I will stay and tell you that I will give, and I will give you my life. And I will watch, and I will watch you keep trying, and you will get better, and then you will try to find a new way, and you will be free. And I'll watch you fly higher and higher, and Then you'll be free.
Geçen sene Ocak ayında bir süredir Portekiz'de yaşıyordum. Çok keyifli bir hayatım vardı. Hem plajda yaşıyordum, hem çok güzel bir arkadaş çevremle sakin ve huzurlu bir hayat yaşıyordum diyebilirim. Ve kendimin herhalde en yaratıcı hissettiğim, sosyal medyayla ilgili de çok daha fazla içerik ürettiğim bir dönem geçirmiştim. Daha sonra İzmir'e dönme kararı aldım. Aslında hem mecburiyetten oldu hem de ilk kez İzmir'e karşı bir özlem duyduğumu hissettiğim bir döneme girdim ve on dokuz Ocak iki bin yirmi bir gününde İzmir'e dönüş yapmış oldum. Hani gerçekten dönmek istiyor muyum, istemiyor muyum kısmı gerçekten zor bir karardı. Hani hala bile o derece istiyor muydumu bilmiyorum ama içimden bir ses böyle İzmir'de bir şeyler yapmam gerektiğini ve bu sefer de hani bu kadar zorladım şansımı ve pandemi oldu. Olacak işler olmadı, bir şeyler ters gitti. Demek ki ben akıntıya karşı ters gidiyorum ve benim İzmir'e dönmem lazım belki de ve İzmir'de bir hayatı denemem lazım diye düşünüp o şekilde döndüm aslında. Şu an bu video ile birlikte sanırım yani on dokuz Ocak iki bin yirmi iki tarihinde ilk kez bir yılımı Türkiye'de doldurmuş olacağım. Yani İzmir'de doldurmuş olacağım. Son üç dört senedir diyebilirim. Ve gerçekten bu bir seneyi neredeyse bir fiil İzmir'de geçirdim. Yani İstanbul'a bile bir iki kere gidebildim. Ee, ciddi derecede böyle kendimi buraya kök salmış <laughs> hissettiğim bir döneme girdim. Ve bu bana hem çok daha sakin bir yapı kazandırdı, hem de birçok şeyi daha çok irdelememe neden oldu diyebilirim. Ben her sene bir ajanda tutuyorum son bir dört senedir neredeyse. Ee, iki bin yirmi birin ajandası da Fabooks diye bir e, markanındı ve çok memnun olduğum bir ajandaydı bu arada. Bu sene de aynısından alacağım. Genelde böyle çok uzun uzun şeyler yazmam. Hangi gün ne yapılacaksa hani onunla ilgili böyle kısa notlar alıyorum veya işte bugün diyelim bir yere gittim, onu mutlaka yazıyorum. Ee, tamamen yani geriye dönüp baktığımda hatırlayabilmek için. Öncelikle dönmeden öncesiyle başlayalım. Yani İzmir hemen öncesinde. Ee, Christmas döneminde ve yılbaşından sonraki dönemde Faro'da herkes çok keyifliydi bence. Hani o ruhu çok güzel yaşattı arkadaşlarım bana, Christmas ruhunu. İzmir'de doğup büyümüş birisi olarak denizde çok içi dışı değilim ne yazık ki. Yüzmeye karşı vesaire çok fazla hani böyle şeylere ilgim yok. Ee, tam dönmeden önce artık ben bir sörf dersi almalıyım <laughs> diyerekten e, arkadaşım Justin bana sörf dersi verdi. Sandığımdan çok daha hani keyifli geçti diyebilirim. Yani ben korkarım diye düşünüyordum ama e, oranın hem denizi çok uygundu hem plaj çok uygundu böyle bir şey öğrenmeye. E, o yüzden ilk kez sörf dersi almış oldum Ocak ayında.
Daha sonra dönüş sürecim benim için çok duygusal oldu. Çünkü gerçekten çok daha güvende hissettiğim ve İzmir'dekinden belki de çok daha garip bir şekilde evdeymiş gibi hissettiğim bir şehirdi artık Faro. Çok küçük bir şehirdi ama büyük şehirden gelince o büyük şehrin ne kadar yorduğunu ve dışarıdan bakınca hani ne kadar böyle olumlu ve olumsuz yanı olduğunu o zaman daha iyi anlamıştım. Ama bir yandan da İzmir'i çok özledim. Yani İzmir'deki birçok şeyi özledim. Onu daha sonra belki konuşuruz ama kıyaslayınca yani bazı açılardan da İzmir'in veya büyük şehrin o kalabalığın bile olumlu yanları olduğunu düşünüyorum. Döndükten sonra bir iki ay zaten arkadaşlarımla görüşerek daha keyifli geçti diyebilirim. Biraz daha Foça'da kaldığım, işte daha sakin geçirdiğim, arkadaşlarımın işlerine destek olduğum ve YouTube'a içerik ürettiğim bir dönemdi. Daha sonra babamla birlikte çalışmaya çalıştık, öyle söyleyeyim. Onun işini öğrenmek istedim. Bu süreçte tüm arkadaşlarımla elimden geldiğince çok vakit geçirmeye çalıştım. Ama benim için iki bin yirmi birin en böyle vurucu yanlarından biri çok fazla veda ettiğim bir sene oldu gibi hissediyorum. Yani önce bir Ocak ayında bulunduğum şehirden ve insanlardan koptum. Öyle bir büyük bir veda oldu. Sürekli bir yas sürecinde gibi hissettim açıkçası. Daha sonra teker teker arkadaşlarım yurt dışına taşınmaya başladı. Bir kısım arkadaşlarımla tamamen düşünce farklılığından dolayı yolları ayırmaya karar verdik. Benim için herhalde en çok vedalaştığım seneydi ve bu yüzden böyle hala içim bir buruk açıkçası. Ama bu vedaların yanı sıra yeni işimle de birlikte açıkçası çok fazla insanla tanışmaya ve çok fazla yeni arkadaşlıklar kurmaya başladım. Hani bu açıdan da çok minnettarım ama bir o kadar da böyle hani kırgınlıkla onun iyileştirme aynı anda, aynı oranda oldu gibi ama böyle yıla son günlerde artık geçen hafta bir baktığımda şey gibi hissettim. Yani benim için gerçekten zorlayıcı bir dönem olmuş ve o an bir hengameye gitmiş ve ben fark etmemişim bile yaşadığım duygusal çöküntüyü. Daha sonra İzmir'le ilgili çok fazla içerik ürettim. Bu sayede hani İzmir'de de gerçekten girip çıkmadığım mahalle bırakmamaya çalıştım. Kendim için öncelikle bunu yapmak istedim. Ama bu videolar arttıkça, arkadaşlarımdan ekipman desteği aldıkça, aslında olumlu şeyler oldukça bende mükemmeliyetçilik duygusu tekrar bir pik yaptı diyeyim artık. Ve YouTube bırakma boyutuna kadar geldi. Yani her video editlerimde ve çektiğimde ben bu işi bırakmalıyım çünkü hakkını veremiyorum modunda bir yaklaşımla devam etmeye başladım. Bu da benim için çok zorlayıcıydı çünkü şey diye bir söz var. Yapılmış iş mükemmel işten iyidir diye. Gerçekten Mükemmeli yakalamaya çalıştıkça bir süre sonra hiçbir şey yapmamaya başladım ve benim için çok zarar verici bir döneme geçti. Yani YouTube bana iyi gelmektense tam tersi o da beni çok zorluyor gibi oldu ki hiç kimsenin hiçbir baskısı olmadığı halde. Dikkat dağınıklığım çok arttı diye hissediyorum. Yani kendimi anda ve odaklı bir şekilde hissettiğim an sayısı çok azaldı. Derken derken böyle çok kötü bir seneymiş gibi <laughs> anlatıyorum ama işe başladım Haziran ayında. Gerçekten tam hayal ettiğim yerde, hayal ettiğim işe başladım. Ama dokuz altı çalışmaya başladıktan sonra yani Haziran ayından itibaren hayatım tüm hayatımın tam tersi bir yönde ilerlemeye başladı. Çok sosyal bir işim var. Sürekli insanlarla tanışıyorum ve sürekli insanlarla iletişim halindeyim. Ama bu işteki kurduğum iletişim kadar kendi özel hayatımda hiç kimse iletişim kuramayacak ve eve gidip uyuyan bir insan modeline dönmüş oldum. Bu biraz daha belki bünyemin alışık olmamasıyla alakalı oldu. Biraz da böyle bence büyük şehirde çalışmanın da dezavantajı. Çünkü Fara'da dokuz beş çalışıyordum. Ama evim beş dakika yürüme mesafesindeydi. Yani beş dakikada eve gidiyordum, yemek yiyordum, geri geliyordum belki de. Yolda çok vakit kaybetmiyordum ama İzmir'de yaşayınca bir saat işe gelme süresi, bir saat işten çıkma süresi derken benim için böyle fiziksel açıdan çok ilginç oldu. Yani çünkü normalde çok geç uyuyan bir insanım, çok enerjik bir insanım ve çok sosyal bir insanım. Şu an böyle işten sonra eve gidip yemek yiyip uyuyan, sonra tekrar işe gidip sonra tekrar yemek yiyip tekrar uyuyan böyle bir düzene dönmüş oldu. Ya benim için hani kendimi hiç görmediğim bir halde görüyorum açıkçası şu anda. yirmi yedi yaşında herkes hayatıyla ilgili daha net kararlar alır diye bir şey duymuştum. iki bin yirmi iki yılında ben de yirmi yedi yaşına girmiş olacağım ve içimde şu an onun heyecanı var. Yani sanki gerçekten de bu sene bir şeyler değişecek. Ne isteyip ne istemediğimi çok daha iyi anladığım ve o yolda çok daha emin adımlarla ilerlediğim ve ilerleyebileceğim, o cesareti bulduğum ve o desteği de gördüğüm bir seneye girmiş gibi hissediyorum daha şimdiden. Ekonomik gündemin, her şeyin böyle kötüye gittiği bir dönemdeyken sanki bir şeylerin azından böyle bir karar verme ve her şeyi yoluna sokma yılıymış gibi hissediyorum kendi adıma. Ve birkaç kişiyle konuştum, onlar da öyle hissediyor ve çok uzun zamandır ben yeni yıllarda böyle şey hissetmem. Yani bu sene muhteşem olacak gibi bir şey hiç düşünmem. İlk kez yani şu an ümitliyim ve kendime yeni yıl hediyesi olarak kendimden en uzaklaştığım yıl ilan ettim iki bin yirmi birden sonra. Flovstudio diye bir yoga ve meditasyon platformuna üye oldum. Memnun kalırsam mutlaka belirteceğim. Bence bana iyi gelecektir. Yani beş dakikalık meditasyonla bile Hayatımı böyle toparladığım bir dönem olmuştu çünkü. Bir diğer hediye de arkadaşımdan gelen ama bu. Yaratıcılığını hayata geçirenlerin not defteri diye proje adında bir not defteri. Kendi hayatımda çok plansız programsızımdır. Bu sene ilk kez böyle tüm istediğim projeleri tek tek yazacağım ve hep böyle ertelediğim, hayalini kurduğum her şeyi hayata geçirmek istiyorum. YouTube'a geri dönmek istiyorum en başında zaten. Ee, yine İzmir'le ilgili içerikler bulacaksınız. Modayla ilgili, müzikle ilgili e, ve hayat tarzımla ilgili birçok içerik göreceksiniz. Haftaya çok iyi bir video geliyor. Son birkaç videodur o videodan bahsediyorum ve bir türlü gelemedi. Ama şu an video hazır. Artık bir on on beş kişiye izlettik. İçimize çok sinen ve çok keyifle yaptığımız, çok emek verdiğimiz, bir aydan uzun bir süre herhalde iş dışındaki tüm vakti aslında buna ayırdığımız bir iş çıktı ortaya. Umarım onu keyifle izlersiniz. Sizden tek bir ricam olacak bu videoda. Bu iki bin yirmi iki yılında benden ne istediğinizi ve ne gibi içerikler izlemeyi sevdiğinizi paylaşabilirsiniz yorumlarda. Artık yorumlara da daha böyle günü gününe cevap vermeye başlıyorum. Umarım keyifli bir sene olur. Umarım yaratıcılığımızın böyle son noktasına ulaştığımız ve her istediğimizi gerçekleştirebileceğimiz bir sene olur. iki bin yirmi iki yılının bu kanala da size de herkese de şans getirmesini dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.